Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa karşılaşanlar için ben Arzu. Gerçek suç hikayeleriyle ilgileniyorsanız eğer kanala abone olup bildirimleri de açabilir ve bana destek olabilirsiniz. Videolarım teşvik değil, tedbir ve uyarı amaçlıdır. Bugün sizlere bahsedeceğim kişi Mahek Buhari. Hamilton Leicester, Tesco Otoparkı, 11 Şubat 2022. Haşim ve Sakip o gece bir sularında Tesco Otoparkı'na geliyorlar. Park boş görünüyor. Kendileri dışında iki araç daha var. Bir süre bekledikten sonra oradan ayrılmaya karar veriyorlar. Ve onların hareket etmesiyle birlikte orada bekleyen diğer iki araç da harekete geçiyor. Ve ardından ölümcül kovalamaca başlıyor. Hazırsanız başlayalım. Mahek Buhari 22 Mayıs 1999'da Pakistan'da dünyaya geliyor. Annesi Ansreen, babası Ali Raza. Mahek'in Arman adında bir de erkek kardeşi var. Aile 2001 yılında İngiltere'ye taşınıyor. Mahek'in modaya büyük ilgisi var. Eğitim hayatı, dersleri çok iyi olmasa da moda konusunda kendisini geliştiriyor. Mahek derslerle değil de dış görünüşüyle daha çok ilgileniyor. Güzel kıyafetler giymeyi seviyor. Spor salonuna gidiyor. Haftada 4 kez kuaföre gidiyormuş saçlarının bakımı için. Babası hakkında çok fazla bilgi olmasa da ailenin durumunun iyi olduğunu biliyoruz. Güzel giyinmeyi, makyaj yapmayı, saçlarıyla ilgilenmeyi, yani bakımı çok seviyor. Bakımlı olmayı çok seviyor. Üniversitede de moda bölümüne gitse de yine de üniversiteyi tamamlayamıyor ve bırakıyor okulu. Bunun yerine sosyal medya ile ilgilenmeye karar veriyor ve bu konuda ne yapabileceğini düşünüyor. Ve daha sonra kendisine MB Vlog adında bir vlog kanalı açıyor ve günlük yaşantısından kesitler paylaşıyor burada. Açtığı bu kanal üzerinden çok fazla gelir elde edemiyor ve bu yüzden de Instagram ve TikTok'a yöneliyor. TikTok'ta ilk başlarda makyaj videoları çekmeye başlıyor. İşte zamanla sanal sponsorluklar alıyor ve artık tanınmaya da başlıyor yavaş yavaş. Eğlenceli videolar, işte kombin videoları, makyaj videoları, bilirsiniz dans videoları çekip paylaşıyor burada ve zamanla gün geçtikçe daha da tanınır bir hale geliyor. Zamanla tanınmaya başladıkça, takipçisi arttıkça geliri de artmaya başlıyor. Dediğim gibi ailenin zaten durumu iyi, varlıklı bir aile. Şimdi size biraz Mahek'in annesinden bahsetmek istiyorum. Ansreen, Mahek'in babası Ali ile 20'li yaşlarında evleniyor. Aslında o zamanlarda okulunu tamamlayıp uçuş görevlisi olmak istiyormuş fakat ailesinin isteği üzerine Ali ile evlenmiş. Kendisi ev hanımı ve Ali ile de 20 yılı aşkın bir süredir evliler.
Kızı Mahek ile ilişkileri çok iyi. Tıpkı bir arkadaş gibiler. Her şeylerini paylaşırlar birbirleriyle, çok iyi anlaşırlar. Ve Ansreen o zamanlarda yaklaşık 46 yaşlarında. Mahek'in sosyal medyasına bakılırsa oldukça ışıltılı bir hayatı var. Partiler, eğlenceler, mükemmel ev, mükemmel aile, mükemmel çocuklar, mükemmel hayat. Sosyal medyada takip ettiğimiz insanlar, ünlü insanlar genelde hayatlarının ışıltılı taraflarını, sadece mükemmel olan taraflarını gösterirler bize. Çünkü işleri budur. Ama artık hepimiz biliyoruz ki hiç kimsenin hayatı o kadar da mükemmel değil. Sosyal medyanın bir yalandan ibaret olduğunu hepimiz biliyoruzdur artık. Ansreen zamanla artık kızının videolarında görünmeye başlıyor. Mahek ile birlikte eğlenceli videolar, dans videoları ya da işte trend olan bir videoyu çekiyorlar. Mahek söylediğine göre annesini bir anne olarak değil de kız kardeşiymiş gibi görüyor. Çok iyi anlaştıklarını, çok iyi arkadaş olduklarını söylüyor. Ve annesini anne olarak değil de bir kız kardeş olarak, bir abla olarak görüyor. Hatta videolarında annenizle elit bir ilişkiye sahip olmak gibi başlıklar atıyor. Annesi artık Mahek'e davetlerde, içerik çekimlerinde, dışarıdaki video çekimlerinde yani sürekli olarak yardımcı oluyor ve yanında bulunuyor. Aynı zamanda Ansreen hayatın bambaşka bir yönünü de keşfetmeye başlıyor. Kocası Ali ile evlendiğinde deneyimlemediği bir yön bu. Bu zamana kadar kocasına ve çocuklarına hizmet eden bir ev hanımı. Kocası işe gider, para kazanır ve kendisi de çocuklarını büyütür. Ansreen artık çocuklarını büyütmüş, 40'lı yaşlarında henüz genç bir kadın. Çocukların büyümüş olması ona farklı bir özgürlük de sunuyor aslında. Çünkü onun ilgileneceği bebek yaşta değil artık, ikisi de büyümüş birer yetişkin olmuşlar. Ansreen kızının bu ışıltılı hayatıyla birlikte sanki kendisi de yeni bir hayata başlamış gibi. Yaşayamadığı o 20'li yaşlarını sanki yeniden yaşıyormuş gibi. Kulüpler, eğlenceler, partiler, yeni insanlarla tanışmak, eski hayattan yeni hayata geçiş. 2019 yılında Mahek ve annesi bir davete katılmak için Londra'ya gidiyorlar ve birkaç günlüğüne orada kuzenlerinde kalıyorlar. Birkaç günlüğüne Londra'da kuzenlerinde kalırken Mahek, kuzeni, işte annesi birlikte takılıyorlar akşamları ve Azar isimli bir uygulamadan böyle insanlarla görüntülü sohbet edip vakit geçiriyorlar, eğleniyorlar, belki de dalga geçiyorlar, bilmiyorum. Bu Azar isimli uygulama şeymiş, görüntülü bir şekilde insanlarla sohbet edebiliyormuşsunuz. Hiç tanımadığınız insanlarla bir çeşit tanışma uygulaması gibi bir şey herhalde. Uygulamanın adı da gerçekten çok <laughs> enteresan, çok manidar. Şimdi kuzenleri Ansreen'e bu uygulamanın nasıl çalıştığı hakkında işte bilgilendiriyor onu, işte bu şekilde konuşacaksın, bu şekilde açacaksın, görüntülü sohbet edebilirsin falan gibi şeyler söylüyor. Ve bir süre sonra artık rastgele insanlarla görüntülü şekilde konuşuyorlar, eğleniyorlar falan. Ansreen, Sakip Hüseyin adında bir genç adamla konuşmaya başlıyor. Ansreen, Sakip ile konuşurken farklı bir odaya geçip konuşuyor. Çünkü diğerleri de başka birileriyle konuşuyorlar o sırada.
Ve Ansreen onu orada konuşuyor ve o olayı orada bitiriyor. Yani onun için o tatlı genç bir adam sadece öyle düşünüyor. Ve ondan sonrasında Instagram adresine birinden bir takip isteği ve bir mesaj geliyor. Beni hatırladın mı yazıyor mesajda. Tabii ki Ansreen hatırlamıyor ve kızına soruyor işte bu kim, bunu hatırladın mı bu kişiyi diye. Kızı da şöyle diyor, aa, önemseme ya, kullandığımız uygulamadan gelen insanlar olabilir diyor. Ansreen bu genç adamla konuşmaya, sohbet etmeye devam ediyor Instagram üzerinden ve bu sadece orada da kalmıyor. Birbirlerine numaralarını alıp veriyorlar. Kuzenlerinin söylediğine göre Ansreen'in Sakip'ten görmüş olduğu ilgi, alaka çok hoşuna gidiyor, gurur duyuyor bununla, çok mutlu oluyor. Genç bir adamdan ilgi görüyor ve bu gayet de hoşuna gidiyor aslında. Ve sonrasında Sakib'e evli olduğunu, hatta mutlu bir evliliği olduğundan bahsediyor Ansreen ama sohbet de hala devam ediyor. Sohbet bu şekilde ilerlerken bir gün Sakib ile buluşmaya karar veriyor. Ağustos 2020'de pandemi dönemlerinde Sakib ve Ansreen ilk kez canlı olarak yüz yüze geliyorlar ve birbirlerini görüyorlar. Bir otelin önünde buluşuyorlar. Yine kuzenlerinin söylediğine göre bu buluşmayı Ansreen, Sakib ona çok yalvardığı için bir de doğum günü olduğu için kabul etmiş. İkili buluştuktan sonra önce yemek yiyorlar, daha sonra da otel odasına gidip 2 saat vakit geçiriyorlar ve maalesef ki artık bu arkadaşlık boyutu cinsel boyuta doğru ilerliyor ve o 2 saat içerisinde birlikte olmuşlar. Sakib Ansreen'i eve bırakmak için yalvarıyor ve tabii işte yolculukla birlikte falan 3-4 saat rahat birlikte geçirmiş oluyorlar. Ansreen sonra çok pişman olduğunu gidiyor kuzenlerine anlatıyor. İşte büyük bir hata ettiğini, yaşadığı şeyleri, olayları anlatıyor ve pişman olduğunu söylüyor. Bu arada Ansreen 46 yaşında, Sakib Hüseyin ise henüz 18 yaşında. Ancak Ansreen'le tanıştığı zamanlarda kendisini 27 yaşında diye tanıtmış. Bu buluşma gününden sonra Sakib artık Ansreen'i günde 10-11 kez arıyor. Sürekli iletişim halinde olmak istiyor, sürekli konuşmak istiyor, mesajlar atıyor. Ansreen her ne kadar Sakib'in ilgisinden hoşlanıyor da olsa artık yanlış yaptığının farkında ve bundan geri dönmek istiyor aslında. Ve Sakib'e bunu birkaç kez de dile getiriyor. Yani ben ayrılmak istiyorum, devam ettirmek istemiyorum artık bu ilişkiyi ya da arkadaşlığı her neyse. Ancak Sakib bunu duyduğunda çok fazla sinirleniyor ve şöyle söylüyor. Ben aileme biriyle tanıştığımdan bahsettim, senden asla ayrılmak istemiyorum gibi şeyler söylüyor. Sürekli yalvarıyor. Ansreen'in kocasıyla, çocuğuyla yaşadığı eve sürekli olarak hediyeler, parfümler, kıyafetler, bir sürü şeyler gönderiyor. Tüm bunlar olduğu halde iletişimleri hala devam ediyor. Hala görüntülü şekilde sohbet ediyorlar, konuşuyorlar bilmem ne. Tabii kuzenine göre Ansreen tüm bunları ayrılmak için bu iletişimleri kurmuş. Yani aradığında, görüntülü konuştuğunda her seferinde aslında Sakib'i ikna etmeye çalışıyormuş. Zamanla Ansreen ve Sakib arasındaki ilişki artık bozulmaya başlıyor ve Sakib de bunun üzerine çok sinirleniyor. Sürekli olarak Ansreen'i rahatsız etmeye ve tehdit etmeye başlıyor. Görünüşe göre ilk bu bahsettiğim uygulama üzerinden görüntülü konuşurken Ansreen sanıyorum çıplak bir şekilde Sakib'le konuşmuş.
Yani Sakib ona üzerindekilerini çıkarmasını söylemiş sanırım. O da bunları yapmış ve çıplak bir şekilde görüntü vermiş onun eline aslında ve Sakib de bunları kaydetmiş. Ayrıca otel odasındayken buluşup birlikte oldukları sırada da yine Sakib Ansreen'in fotoğraflarını çekmiş. Ansreen bunları neden çekiyorsun dediğinde de işte sadece kendim için çekiyorum, lütfen izin ver falan demiş Sakib. Ansreen de işte lütfen sil, istemiyorum demiş ve üzerinde çok fazla da durmamış anladığım kadarıyla. Ve şimdi Sakib bunlarla kendisini tehdit etmeye başlıyor. Sakib elimdeki görüntüleri, fotoğrafları kocana, çevrene, ailene, oğluna, herkese gösteririm diye tehdit ediyor ve benim kaybedecek hiçbir şeyim yok diyor. Ve yine Londra'da bir otel odası tutuyor ve gelip benimle burada buluşacaksın diye ısrar ediyor Ansreen'a. Bu olaylar yine 2021'in sonlarına doğru oluyor. Yani yaklaşık neredeyse bir yıldır görüşüyor Sakib'le. Ve 2021'in sonlarına doğru ikinci buluşma gerçekleşiyor ve bu buluşmada da maalesef yine birlikte oluyorlar. Bu bir yıllık süre şu şekilde geçiyor. İşte tehditler, ayrılmak isteme, buluşma, tekrardan görüşme, tekrardan ayrılmak isteme, tehditler. Bu şekilde sürüp gidiyor. 2021'in Aralık ayında Ansreen artık yaşadığı bu ilişkiyi, bu tehditleri kızı Mahek'e anlatmaya karar veriyor. Mahek bu ilişkiyi biliyordu, sadece olayın cinsel boyutunu mu öğrendi yoksa hiç haberi yoktu, yeni mi öğrendi, bu konu hakkında bir bilgim yok. Ama Mahek'in zaten bu ilişkiyi bildiğine dair birçok tanık ifadesi var ve kendileri demişler ki Mahek çok hoşgörüyle karşılıyordu bu ilişkiyi, hiç de sorun etmiyordu. Ancak Sakib'den hiç hoşlanmıyordu diyorlar. Mahek, Sakib'in çok manipülatif bir adam olduğunu, narsist, sapkın, kötü olduğunu söylüyor. Sakib'in yolladığı mesajlar ise şu şekilde: evine gelirim, beni oraya getirtme, beni görmezden gelerek daha çok kızdırıyorsun, pişman olacağın şeyler yaparım, ben çılgın bir piçim. Daha sonra mesajların içeriği paraya dönüyor. Sana harcadığım parayı geri ver, geri öde diye tehditler başlıyor. Sakib artık Ansreen'a ödediği paraları, yani işte tuttuğu otel odasının parasını, yemeğe götürdüğü parayı, ona aldığı hediyelerin parasını, her şeyi tekrar geri istiyor. Bu sefer tehditler bu yöne dönüyor. Eğer bunları bana tekrardan ödemezsen yine işte görüntüleri eşine gönderirim, çocuğuna gönderirim, ailene gönderirim falan filan. Artık Sakib'in birkaç aramalarına Mahek cevap vermeye başlıyor ve ikisi sürekli olarak tartışıyorlar. Aslında Sakib arkadaşlarına, arkadaş çevresine birkaç kişiye Ansreen'i çok sevdiğini, onunla ilişkiye devam etmek istediğini ancak çok fazla tartıştıklarını söylüyor. Ocak 2022'de her şey daha da sarpa sarmış durumda. Sakib tamamen takıntı haline getirmiş durumda artık. Ansreen'le sürekli görüşmek için yalvarmaya başlıyor. Şimdi aslında Sakib gayet düzgün tipli de bir çocuk. Kendi yaşına uygun birçok kız bulabilir istese. Ancak yaşını göz önünde bulunduracak olursak henüz 18 yaşında, o bir ergen sayılır neredeyse.
Ve gerçekten o çok çabuk duygularıyla hareket edebilir, çok çabuk aşık olabilir, macera arayabilir. Kendisinin işte böyle gözü kara hareketlerinin sebebi de budur bence, işte benim kaybedecek hiçbir şeyim yok. İşte dünya benim etrafımda dönüyor falan. Ama işin şu boyutunu da söylemek istiyorum. Yaş kaç olursa olsun hiçbir adama ilişkiye girdiği bir kadının görüntülerini yaymakla tehdit etmek yakışmaz. 4 Ocak 2022'de Sakib ve Mahek para konusunda anlaşıyorlar. Parayı artık Mahek ödeyecek, Sakib de bütün her şeyi silecek, unutacak ve kimseye de hiçbir şey söylemeyecek, artık susacak. Ancak Mahek, Sakib'in her şeyi sildiğinden asla emin olamaz. Belki de Sakib ona evet sildim diyecek, parayı alacak ve daha sonra görüntüleri ve videoları başka yere aktardığını öğrenecekler ve oradan tehdit etmeye devam edecek. Çünkü iş artık maddiyata dayanmış ve Sakib bakacak ki bunlar istediğim her şeyi yaptırıyorum ben bunlara. Sürekli olarak rahatsız ederim ve maddi açıdan da bu şekilde kendimi desteklerim falan gibi de düşünüyor olabilir. Mahek de bunları biliyor tabii ki. O da bunların farkında. Ve uzun yıllardır arkadaş olduğu 29 yaşındaki Rakan Karvan ile iletişime geçiyor. Mahek bu olayı artık Rakan'ın çözmesini istiyor, bu para olayını, ve Rakan da daha sonra Sakib'i arıyor. Onunla konuşuyor, işte pazarlık yapmaya çalışıyor. Fakat Sakib işte Ansri'nin kendisine çok fazla borcu olduğunu biliyor ve paranın miktarını daha da artırıyor. Yani o zaman şu kadar vereceksiniz, o zaman şu kadar vereceksiniz. Para gittikçe artmaya başlıyor. Ve bu artış üzerine artık Rakan ve Sakib çok tartışıyorlar. Rakan kendisine yardım edebilecek kişileri yanına toplamaya başlıyor. İşe alıyor bir nevi onları. Bunlar 22 yaşındaki Natasha Akhtar, 22 yaşındaki Reis Jamal, 20 yaşındaki Muhammed Patel, 22 yaşındaki Sanah Gulam Mustafa, 27 yaşındaki Amir Jamal. Kişiler Rakan, Mahek ile birlikte Sakib'i susturmak için bir plan yapıyorlar. Sakib Ansrin ve Mahek ile Hamilton Leicester Tesco Parkı'nda buluşacak. O parasını alacak, görüntüleri silecek ve sonra da her şey bitecek. Ama bu Sakib'in düşündüğü. Şimdi Sakib'in bilmediği şey 6 kişinin daha otoparkta kendilerine katılacak olması. Sakib artık Tesco otoparkına gidebilmek için kendisine bir araç bulmaya çalışıyor ve arkadaşlarına soruyor beni bırakabilir misiniz diye. Birçoğu kabul etmiyor. En son Muhammed Haşim İcazuden'e teklif ediyor. Şimdi Haşim'in hiçbir şeyden haberi yok. İşin en kötü, en üzücü tarafı da bu zaten. O sadece arkadaşını Leicester'a götürmeyi kabul ediyor. Aracı Sakib kullanıyor. 11 Şubat 2022'de Haşim ve Sakib Tesco otoparkına gece 1.17'de gümüş renkli bir Skoda ile giriyorlar. Saat gece 1. O saatlerde park alanı genelde boş olur. İkili araçla park alanına girdiğinde orada iki araç daha park etmiş durumda. İkili birkaç dakika araçta bekliyorlar. Sonra araçları fark edip şüphelenmeye başlıyor Sakib ve oradan ayrılmaya karar veriyor.
Onlar ayrılırken diğer iki araç da harekete geçiyor. Araçların birinde yardım için tutulan 6 kişi, diğerinde ise Rakan, Mahek ve annesi Ansreen var. Bu üç araç arasında bir kovalamaca başlıyor. Ve bu kovalamaca tabii ki güvenlik kameralarına yansımış. Ayrıca kovalamaca sırasında Mahek'in Sakib'i arayıp onu tehdit ettiği de söylüyor. Yani hararetli bir konuşma geçmiş aralarında. Kovalamaca başladıktan 10 dakika sonra Sakib 999'u arıyor. Ve Sakib iki araç tarafından takip edildiğini söylüyor ve ekliyor. Beni öldürmeye çalışan iki araç var. Yoldan çıkmamı sağlamaya çalışıyorlar. İçindekiler kar maskeli. Lütfen yardım edin, öleceğim. Lütfen yardım edin. Araç kullanıyorum, zor durumdayım. Lütfen. Ve ardından kısa bir çığlık duyuluyor ve tamamen telefon kapanıyor. Bu sırada Haşim ve Sakib'in olduğu araç yoldan çıkıyor, orada bir ağaca çarpıyor. Çarpmanın etkisi o kadar şiddetli ki büyük bir patlamayla birlikte araç ikiye ayrılıyor ve yanmaya başlıyor. Tabii iki genç de olay yerinde hayatını kaybediyor. Haşim ve Sakib'in aracı yoldan çıktıktan sonra diğer iki araç bir süre daha devam ediyorlar. Çünkü onlar da çok hızlılar ve bir şekilde hızlarını düşürmeleri gerekiyor. Biraz ilerledikten sonra orada durup araçtan çıkıp bakıyor iki kişinin neler olduğuna ve daha sonra arabaya biniyorlar. Tekrar araçlar dönüyor ve yine o yanan o aracın olduğu bölgeden geçiyor yavaşça. Ve bu sırada hiç kimse 999'u aramamış, herhangi bir yangın ihbarında bulunmamış ya da yoldan çıkan bir araç olduğunu bildirmemiş. Polisler, ambulans, itfaiye olay yerine geliyor. Polisler hemen bu olayı araştırmaya başlıyorlar ve önce güvenlik kameralarını incelemekle başlıyorlar olaya ve tabii ki de neler olduğunu, neler döndüğünü bir şekilde güvenlik kamerasından görüyorlar. İlk olarak sanıyorum Natasha'nın aracı, yani onun kullandığı araç bulunmuş ve Natasha tutuklanmış ve o gün sabah saatleri, erken saatlerde de Mahek gözaltına alınıyor. Mahek sorgusunda o yoldan tamamen tesadüf eseri geçtiğinde aslında başka bir yere gittiğini ancak olayların içerisinde kendisini bulduğunu söylüyor. Yani bütün suçu aslında gümüş renkli araca atmaya çalışıyor. Onların diğer aracı rahatsız ettiğini söylüyor. Polisler daha sonra Mahek'in telefonuna bakmak istiyorlar. Mahek ise ilk başta işte yanlış şifre giriyor, yanlış pin giriyor ve ardından işte şifresini unuttuğunu söylüyor falan. Bir sürü bahaneler, bir sürü yalanlar sıralıyor. Ve bunu takiben birkaç gün sonra, birkaç hafta sonra tüm suçlular yakalanıyor. Herkes tutuklandıktan sonra soruşturma daha da yoğunlaşmaya başladığında Mahek aslında şöyle söylüyor. Biz Sakib'le sadece oraya konuşmak için gitmiştik. Yani aracını kenara çektirip aslında sadece konuşacaktık. Onun aracını yoldan çıkarmak gibi bir amacımız yoktu. Ya da onu öldürmek gibi bir amacımız yoktu. Sadece konuşup ona bu yaptığının yanlış olduğunu söyleyip işte resimleri, videoları sildirecektik. İstediği parayı verecektik falan gibi şeyler söylemiş ama Mahek'in bagajında, aracının bagajında bir bijon anahtarı bulunuyor. Diğer aracın ön yolcu koltuğunun altında da mavi renkli böyle eğimli metal bir alet var. Ve bu bulunan aletler Mahek'in sözleriyle çelişiyor tabii ki. Bu dava ile alakalı çok fazla delil ve arka planda dönen o kadar çok şey var ki duruşma tam bir yıl sonra yapılıyor. Nisan 2023'te ilk duruşma başlıyor ve Natasha'nın kullandığı ve diğer 6 kişinin olduğu aracın ön kısmında Sakib ve Haşim'in bulunduğu araca çarpmayla alakalı bir hasar oluştuğu belli. Mahek'in aracında hiçbir hasar bulunamıyor fakat Mahek çok rahat, yani duruşma sıralarında gülüyor, kameralara el sallıyor. Çok emin kendisinden, çok rahat, çok umursamaz tavırları var. Çok kendine güvenli tavırları var. Sanırım ceza almayacağını düşünüyor. Duruşmalarda da sorguda da Mahek annesini, annesi de Mahek'i savunuyor sürekli olarak ve tam jüri 28 saatten fazla bir süre tartışıyor bu durumu. Yargıç Mahek'i kendine takıntılı biri olarak tanımlıyor. Abartılı yetki duygusuna sahip ve verdiği zarardan bir haber. Vakayı ise sona eren bir aşk takıntısı ve gasp hikayesi olarak tanımlıyor. Soğukkanlı bir cinayet bu. Ansreen müebbet hapis cezasına çarptırılıyor. İki cinayet içinde asgari 26 yıl 9 ay hapis cezası. Mahek 24 yaşında en az 31 yıl ve 8 ay olmak üzere müebbet hapis cezasına çarptırılıyor. Reis Jamal en az 31 yıl müebbet hapis cezası alıyor. Rakan Karvan en az 26 yıl 10 ay hapis cezasına çarptırılıyor. Natasha Ahter 11 yıl 8 ay, Amir Jamal 14 yıl 9 ay ve Gola Mustafa 14 yıl 10 ay ceza alıyor. Araçta Muhammed Patel adında başka bir adam daha vardı ve bu kişi polise itiraflarda bulunmuş bazı, onlara yardımcı olmuş ve araçta mavi o metal aletin olduğunun farkında olduklarını söylemiş. Ama Muhammed de sadece Sakib ile konuşup onun biraz gözünü korkutacaklarına inanıyor. Aslında onu öldüreceklerini itiraf etmemiş. Yani evet biz onu oraya öldürmeye gitmiştik dememiş. Üzerine Muhammed Patel kasıtsız adam öldürme ve polise itiraflarından dolayı bu cinayetten suçsuz bulunuyor. Sakib'in ailesi çok üzgünmüş bu olaydan dolayı. Kendileri evet Sakib bize biriyle görüştüğünden bahsetmişti ama olayların içeriğini asla söylememişti. Bundan haberimiz yoktu demişler. Haşim'in ailesi çok daha üzgün. Onun için ben de çok üzüldüm. Gerçekten hiçbir şeyden haberi yok. Olayla hiçbir alakası yok. Amacı sadece arkadaşına yardım etmek, iyi niyetinden dolayı orada. Hiçbir şeyden habersizken bir anda hayatını kaybediveriyor. Ve ailesi onun için şöyle söylemiş: o gerçekten çok iyi bir insandı. Herkese yardım ederdi. Elinden gelen her şeyi yapardı. Kimseyi geri çevirmezdi demişler. Ve Mahek'in babası Ali Raza aslında şöyle bir şey itiraf etmiş. Bana birkaç tane adresten mesajlar gelmişti.
Bunlar sahte hesaplardı. Ben öyle düşünmüştüm. Çünkü herhangi bir takipçisi yoktu ya da onun takip ettiği kimse yoktu. Ve bu mesajlarda şöyle yazıyordu. İşte adının Sakip olduğunu söyleyen birisi karımla ilişkisi olduğunu yazıyordu. Bu mesajlar 4-5 hesaptan gelmişti bana ama ben ciddiye almadım. Bunların sahte bir hesap olduğunu düşündüm ve birilerinin benimle kafa bulduğunu düşündüm gibi şeyler söylemiş. Ve bu olay için anlatacağım şeylerin hepsi bu kadardı. Açıkçası bu olayda neresinden tutsam elimde kalacak cinsten. Kimsenin hayatını yargılamak istemiyorum. Herkesin hayatı kendine. Sadece çok fazla yanlışlar vardı bu olayda. En başından beri yanlışlar vardı. Düzeltilmesi gerekiyordu. Benim değinmek istediğim başka bir konu var mesela. O da çocuklarınızla arkadaş olun. Hayır, ben buna kesinlikle katılmıyorum. Kimse çocuğuyla arkadaş olmasın. Evet, çocuklarınız çok rahat bir şekilde sizinle konuşabilmeliler. Çok rahat bir şekilde kendilerini ifade edebilmeliler. Sıkıntıları olduğunda size bunları çok rahat bir şekilde anlatabilmeliler. Ama asla sizi arkadaş olarak görmemeliler. Çünkü bu aradaki saygıyı yok eder. Olaydaki en aklı başında olması gereken kişi olarak gördüğüm için aslında annenin zaten baştan her şeyi düzeltmesi gerekiyordu. Hepsi yanlış. Baştan sona yanlış aslında bu olay. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu konuyu anlatmamı benden bir izleyicim istemişti. Kendisine teşekkür ederim. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Beni izlediğiniz ve desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenmeyi unutmayalım. Sevgi saygıyla. Hoşça kalın.